Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu iğrendiğim iğrenç lanet olasıca yaratıkla karşılaşacaktık. Bir yandan da gördüğünüz üzere Gordon artist artist hareketler yapıyordu. Evet. O zaman devam. O zaman burası neymiş be? Allah Allah. Neyse. Oo, yerler kaygan yalnız. Unutmuşum. Allah Allah Allah. Tamam. Yerler hala kaygan <laughs> yalnız. Abi ne düşürüyor bu kadar? Oha, göz. Abi bildiğin ayrı bir göz düşürdü ya. Oha. Aa, hayır. Ama gözü görüyorsunuz, tamam. Göz olduğunu görüyorsunuz. Buradan. O zaman. Lan hayır, yanlışlık oldu. Sıktım. Hı, tamam. Aa! Levye ile şöyle her şeyi vurmayı özlemişim. Neyse. Yüksek voltaj, tamam olur. Neyse zaten Half-Life'ın ilk oyununa da başlayacağız ki bu zaten Half-Life'ın ilk oyunu ama benim dediğim bir grafikleri hani eski olan hali. Ona da başlayacağız. Hani direkt kapıyı açma. Selam kardeş.
Did you see it?
Hop. Ne? He, o yaratı evet gördüm.
They claim it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast hasn't swam in terrestrial waters until a week ago.
He. Acaba bu sularda yüzmeyi
There is a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this particular species.
He. İşe yarar ya.
You're more than welcome to try your...
Yarar. Bu manyakların üstünde de işe yarar ve bana yaptıracaksın, lanet olsun sana. Al. Hayır bu değil. Bu. Lan. Alacağım abi monitörü. Al.
Well, do you have any idea what to do next?
Heh. Bu monitörü suya atacağım. Tamam. Buydu. Evet, ölmüştür falan. <laughs> Ha, bura açılmıyor. Neyse.
I believe this will make for a notable don't you?
Sus bir sus. Sus sus. Bilim adamısın diye sürekli konuşmak zorunda mısın lan? Sus lan. Levyeyi kafana geçirttirme Johnny Sins. Bunun da adı Johnny Sins kaldı. Neyse kalsın, bir şey olmaz.
I don't believe for a second that that beast is desert.
Sus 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 sus.
If I didn't know any better, I'd say that it's probably from the same...
Sus! Sus sus! Bir sus sus!
Ne konuştu be? Aa. Manyak. Bıdı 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 bıdı. Dünyayı kurtaracağız anasını satayım. Bir sus 5 dakika. Bıdı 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 konuşuyor. Sinirlendirmeyin beni. Vallahi döverim. Kafanıza sıkarım. Acıma. <laughs> Evet şimdi. Hop. Aldık bunu. Şurada da bir kaydedelim. Hadi. Heh. Geliyor. Hadi. Heh. Nerede lan bu? Yaratık yok. Yaşasın. Hayır, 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 boğuluyorum. Sayılmaz. Yaratık yok abi. Yaratık görünmüyor bir kere. Sayılmaz bu. Şimdi yine 40 saat bunun düşmesini bekle. Hadi abi ya. Hadi. Oha! Öldürdüm. Kafese gerek kalmadı. <laughs> Ulan, ulan, ulan. Ulan var ya, ulan az değilim lan. Kafese gerek kalmadan da öldürdüm. İyi, iyi. Şuradan bir yerden... Ha. Bura nereye çıktı? Ha, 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 gayet iyi, tamam. İyi, iyi, vallahi iyi, vallahi iyi, yemin ederim iyi. Şerefsizim ki iyi. Şimdi şuraya geri dönüp canı alalım bir. Can alalım. Susacaktım biraz. Tamam, canı fullleyip gidebiliriz, evet. Şimdi gidebiliriz. Yuhuu, can da full, yaşasın. Ne oldu lan iğrenç şey? Ne oldu lan iğrenç şey? O da iyiymiş. Şimdi ben oraya nasıl geçeceğim? Şimdi o var. Gidilmesi gereken yer ora.
İyi. Senin yardımına ihtiyacım var. Hah, tamam. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Oha. Bildiğin lan parça birleştirsek bir tane adam yapabilirdik lan. Parça parça adam çıktı anasını satayım. Ha. Şunu bir ha. 40 saat artistik. Ha, şimdi şurada bir F6 kapıyı aç. Buraya gitmeye gerek yok bence. Pam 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 pam. Aa beyin. Abi göz, bildiğin göz ya. Abi göz lan. Oy. Neyse şuradan gidelim artık. Kapıyı aç. Lan ne loading lan, biraz önce de kapı açtık o kadar. Orada loading yapmadım, bu kapıda mı yapıyorsun? Pezevenk. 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 Hadi. Oha. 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 Barnacle'ların partisi var. Daha doğrusu benim deyişimle dillilerin. Öyle abi ya. Kaç mermi harcayacağım? İğrençsiniz. Ben shotgun'ımı elime alayım da. Ya da ilk önce şunu da öldüreyim de öyle alayım. Tamam. Ya da şunu da öldüreyim. İçimde kalıyor bunları öldürmezsem. Sen ölmedin mi? Ha, öldün. Dilin daha yeni geri çekiliyor. Neyse. Shotgun'ı alalım her nedene karşı. Oho! Oho! Oho!
Adam yer almaya çalışıyor kaç saat ya. Al o ya, o güzelim silah mermisi bitti ya. Şerefsiz! Güzel silah mermisi bitti senin yüzünden. İkinci oyunda Freeman Freeman diye peşimizden ayrılmıyorsun ama. Yavşak. Lan. Neyse biz shotgun'ı alalım elimize. Shotgunlar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Aa, kayıyor. Kaymazsan daha hoş olacak. Allah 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 Allah. Oh yeah baby. Burada bir bokluk olacak hissediyorum. Allah Allah Allah. Hop. Oha geçtim. MLG Pro. Tamam sakin. Hop. Burayı da geçtik. Lan ne oluyor? Her şey başımıza yıkılıyor. <laughs> Şimdi şu delikten geçmeye çalışacağız. Geronimo! Ya da jeneratör. O da olur. Buradan çıkalım, nefes alalım. Oy. Merdiven. Asiktir. Tüküren. Tükürme! Bir tane daha mı? Asiktir. Hoppa! Öldüremeyeceksiniz beni lan bu sefer. You can't kill me. You can't kill me. Şeye bağladım. Woods'a bağladım şimdi. You can't kill me. Ya. Woods bilmiyor musunuz? Woods ya, bizim Woods var ya hani. Black Ops 2'den Woods. Yalnız arkadan böyle çok duygusal müzik giriyor. Hafiften. Şöyle şu an giriyor. Şuna bassam ne oluyor? Aa, hayır! Hayır, kapat kapat kapat, vazgeçtim. Kapat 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 kapat. Kapat! Çok gürültü yaptı. Ya.
Yalnız burada G-Man vardı. Biz kaçırdık sanırım onu. Neyse, bir şey olmaz. Half-Life'ın ilk oyununda görürüz biz de. Ya ilk oyunda gösteririm. Şuna gitsem mi acaba? Gideyim ya, ne olacak? Şurada bir F6 yapalım. Allah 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 Allah. Ezilmek istemiyorum. Bunu istiyorum ama. Şuraya gitmek istiyorum. Hoppa. Fuck you. Fuck you. Hep senin suçun bu. Elimize shotgun alalım. Yalnız G-Man'i kaçırdım abi ya. Uf, onu özlüyorum ben. Orada G-Man vardı en son. G-Man. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gerizekalı. Gerizekalı çıktı. Baya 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 iyi geldik. F6. Hoppa! Hop! İşte orada duracaksın pezevengin evladı seni. İşte orada duracaksın. Orada duracaksın. Orada duracaksın. Bana böyle şerefsizlikler yapamazsın. Şerefsiz. Burada bir kaydedeyim de ha. Ne oluyor be? Muhabbetler geldi. Bir sesler. Annen. Annen! Bu! Lan! Orospu! Lan! Nerede bu headcrab'ler? Ha. Hop! Hala bir tane yaşıyormuş ya. Zıplayışını kestiğim için özür dilerim ama yapmam gerekiyordu. F6. Var mı hala? Shotgun mermisi. Keşke reload yapıp alsaydım. Neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Buralarda umarım daha fazla bir şey yoktur. Aa, soğutucu. Aç! Lan ben seni öldürmedim mi? Ne ara geldim buraya manyak?
Selam. Heh.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Evet. Evet Gordon Freeman'ım, evet.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
Hı hı.
Unfortunately, so has the military.
Güvenlik ekibi benim ilerleyişimi takip ediyormuş.
That suit of yours is full of tracking devices.
Evet. Hadi ya, takip cihazlarıyla doluymuş.
Still, it's better than going naked in this place.
Evet ama çıplak gezmekten de iyiymiş.
It's cold in there, so you'll have to hurry.
Evet, içeri soğukmuş.
It could sap your suit power in a matter of moments.
Acele etmem gerekiyormuş.
If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes.
Hemen şeyi emebilirmiş. Üstümüzdeki kıyafetin gücünü emebilirmiş. Güvenlik sistemi çok fazla şeyle doluymuş.
It's worked for me, so far.
Deliklerle. Az siktir oradan. Of. Yardır. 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 Öl öl. Hop. Direkt çıkışa. Ha. Hop. Abi 41 bıraktı ya. Ayı. Ayı. Ne biçim güç emdin? F6 hemen. Buradan değil. Kırık olandan gideceğiz tabii ki de. Biz yine shotgun'ımızı elimize alalım da. Sıcak su var abi, biraz şey etsek. Üşüdüm ben. Üşüdüm ben, sıcak su lazım. Tamam, verme. Zaten lazım olan hiçbir şey vermeyin anasını satayım. Yine shotgun'ı ele alalım. Her nedene karşı omuz omuz. Alaka ne alaka kel alaka. F6. Oh be. Ya ne loading'i? Bir can aldım diye mi yani loading yapıyorsun? Ha, can aldı loading. Hemen bir şeyler yüklemeliyiz. Yalnız bakın, bu kutuların içinde bir şeyler çıkıyor dedim ben size. Bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Allah Allah. Hemen bir F6. Bakın can. Oo, tamam. Hop. Siz gelin abi, beni uğraştırmayın hiç. Geliyorlar. Gelin.
Allah abi yani bana bunu yaptırmayın. Aa! Niye böyle hece hece konuşuyorum ben de bilmiyorum. Bana bunları yaptırmayın dostum. Bunlar ne lan? Oha! Yavşak! Yavşak! Allah Allah ya. Ağır yavşaklık ama bu yapılan yani. Çok yavşaklık bu yapılan. Tam asansöre geldik. Burada bitirelim artık. Bayağı ilerledik gibi geldi bana. Hiç kronometre falan açmadım bu bölümde. Elimizde farklı bir silah alalım bu sefer. Bakalım ne yapacak Gordon. Ya en iyisi bunu alalım. Bunda artistik hareketler yapıyor. Her neyse, <laughs> izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdi hoşça kalın, <laughs> tamam.